Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Ramazan boyunca kentin 4 ayrı noktasında kurduğu iftar çadırlarıyla yurttaşlara hizmet verecek.
Çıkan 4 yemekten numune alıyoruz. Numune poşetlerimiz bunlar. Ortalama 250 gram, 300 gram olması lazım. Minimum 250 gram. Bu şekilde günlük yazıyoruz. Üzerinde tarih belirtiyoruz. Yani daha çok kalorisinin zengin oluşuna dikkat ediyoruz. Besin değeri yüksek olmasına bakıyoruz. Doyurucu mu değil mi ona göre menüyü ayarlıyoruz.
İftar çadırlarına yemekler ise bu alanda çok sayıda aşçı ve personelle birlikte hazırlanıyor. Gerekli hijyen kurallarına uyulan bu alanda yurttaşların güvenle yemek yiyebilmesi için çalışmalara da büyük önem gösteriliyor.
Toplamda 6500 kişi yemek yapıyoruz. Diyarbakır'da 4 alanda yapıyoruz. Dağkapı, Ben Hüseyin, Bağlar ve Araştırma Hastanesi. Genel olarak 200 kişiye yakın personel hizmet ediyor bu iftar çadırlarına. Yemekleri yaparken hijyene, yemeğin kıvamına, dağıtım esnasında sağlıklı koşullarda gitmesine, halkın sağlığı bizim sağlığımız.
Menü zaten yüksek kalorili. Ortalama 1000-1200 civarı kalori çıkıyor zaten. Yani açlık değeri düşük olduğu için hani yüksek tutmak daha mantıklı.
2 gün tavuk, 2 gün köfte, 2 gün etli yemek olmak üzere çorbası var, tatlısı var, iç pilav, bulgur pilavı, pirinç pilavı böyle dönüyor yani menüye göre pilavlar da değişiyor. Çorbalarımız yayla çorbası, meyir, mercimek çorbası, ezogelin.
Dört farklı noktada iftar çadırlarımızı kurduk. Hizmet vermeye devam ediyoruz. Hizmetimizin hijyenik ve temiz bir şekilde halkımıza ulaşması için Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı ile koordineli olarak çalışma yürütmekteyiz.
İftara saatler kala yiyecekler bu alanda paketlenip sıcaklıklarının korunması amacıyla kutularda muhafaza ediliyor.
Hanede yemek yapamayan, iftarını yapamayan halkımıza, öğrenci olan halkımıza, yolda kalan halkımıza iftar hizmeti sunuyoruz.
Bu akşam iftara yetişemedim, buraya geldim. Böylesine kalabalık arasında yemek yemenin çok daha hayırlı, çok daha duygulu, çok daha o Ramazan'ın bolluk ve bereketine vesile olduğuna inanıyorum.
Ya bu kadar millet iftarlığını açıyor, illa ki bunun bir mükafatı var. Hiçbir şey boşuna gitmez yani. Çoluğundan tut çocuğuna kadar ihtiyacı olan olmayan herkes suyuyla, ekmeğiyle, fazlasıyla, saygılarıyla, yani hiçbir sorun çıkarmadan saygıyla, hürmetle milleti memnun ediyorlar. Büyük Belediye şehrine de çok çok teşekkür ederim. Bu kadar milletin nefsini temin etmekten insan gurur duyar, sevinir.
Bu organizasyonu yapan Büyükşehir ve diğer belediyelerin emeğine şimdiden teşekkür ediyorum. Her zaman zamanında, vaktinde iftara ulaşamayanlar böyle bir durumda hemen rahatlıkla iftara ulaşabilme imkanlarına sahiptirler. Bu vesileyle bu organizasyonda emeği geçen herkesin inanıyorum ki çok büyük büyük bir sevabı vardır.